Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sims üç Pets oynamaya devam ediyoruz. Ee, bir önceki bölümümüzde ne yaptığımı hiç hatırlamıyorum. Çünkü e, bölümü böyle bayağı bir gün önce koymuştum. Ee, birkaç gündür video koymuyorum çünkü e, video koymak içimden gelmedi yani. Ee, hani olaylar falan oldu. Öyle. Ee, devam edeceğiz. Öyle yani çok video çekmek gerçekten içimden gelmedi arkadaşlar. Bunun için sizden özür diliyorum ama şu an harika bir şey gördüm. üç tane hediyemiz var. Hemen onlara bakalım. Gamze Öztürk adlı arkadaşım bana hemen iksir göndermiş. Hemen kabul edelim. Ee, ne göndermiş? The chance of competition. Vay, şeymiş. İkiz ve üçüz doğurma şansımızı arttırıyormuş. Çok teşekkürler Gamze Öztürk'cüğüm. Ben sana ne göndereceğim biliyor musun? Ben sana Luxury Care Package göndereceğim. Çünkü ben eşya göndermeye bayılıyorum. Ee, çok teşekkür ederim. Tamam, yine Gamze Öztürk adlı arkadaşım. Anam, araba geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Gamze Öztürk arkadaşım çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ben sana bu sefer Supernatural göndereyim. Ee, yine şundan. Mükemmel işaretimiz zaten bu olmasa. The Sims Forever selam. Ve random atmış, harika. Bu neymiş? Ee, destroy any relation, Sims relationship. Aa, bir tane simle ilişkilerimizi tamamen kesiyormuş. O zaman ona da ne yapıyoruz? Bir tane Supernatural Gift Box gönderiyoruz. Ve çok te te teşekkür ederim. Hop. Hopa. Ne yapıyoruz? Bir tane de şimdi bizim arkadaşlık isteğimiz varmış. Onu da kabul edelim. Ee, Zehra Kelci adlı arkadaşımız benimle arkadaş olmak istemiş ve teşekkür ederiz ona arkadaşlık isteği attığı için. Bakıyoruz, şu an hiçbir şey yok. Evet. Tamamdır. Ee, Okey to. Şimdi biz bir önceki bölümde ne yapmıştık? Hiç hatırlamıyorum. Aslında biz atla ilgilenmiştik değil mi? Evet, atla ilgilenmiştik. Evet, ilgilenmiştik ama hiç böyle skillimizi arttırmamışız. Neyse. Ee, şu an sabah olmuş. Herkes uyuyor. Okito. Brandon. Adlarını tabii ki unuttum ben bunları. Zaten iki bölüm çektim diye hatırlıyorum. Emma. İki bölüm çektim değil mi? Evet, iki bölüm çektim. Eh. Hadi uyansınlar bakalım. Aa, bizim burada hayvancıklarımız var. Biz bunlarla ilgilenmedik. Tamam. Şuradan ışık ekleyelim. Bir tane çok güçlü bir ışık eklemek istiyorum. O kadar çok güçlü ışık eklemek istiyorum ki. Ve lama geliyor. Bir sen, bir o eksikti zaten. O da gelsin. Tam olsun. Şunu koyalım. Çünkü bunu koymak istedim. Tamam.
Şimdi. Siz hala uyuyorsunuz. Merhabalar efendim. Şey ya, benle gelen, bana gelen eşyaları bir kullansak. Mesela araba gelmişti yani. O arabayı kullanmak istiyorum. Gamze Öztürk göndermişti. Şunu koyalım. Tamam. Kaç, ne kadar satılıyormuş? Amanın dokuz bin sekiz yüz. Ama paraya ihtiyacımız yok çünkü bu bölümde. Neyse. Konuşamıyorum. Uyandın mı sen Emma'cığım? Hı, Parker uyanmış. Hatta ikiniz de uyanmışsınız. Aferin size. Ama ben bu işi ben Parker dedim buna. Buna Parker dedim. Stock diyelim. Large birds diyelim. Ee, ne? Cockatoo varmış. Ee, Blue Gold Macaw varmış. African Grey Parrot varmış. Ben şu rengarenk olanları istiyorum. Evet. Ay çok şirin işko. Hemen fotoğrafını çekeceğim. Ama ama şu an kontrolleri unuttum. Şunu bir sevsen ne olur? Mesela teach talk de, happy de. Hani bu pijamayla olmadı bu kıyafetle. Change outfit every day. Tamam. Tabii ki de hayır. Ee, biliyorum thumbnail çekerken birazcık zamanı fazla kullanıyorum ama olsun. Olsun. Ne yapıyoruz biliyor musun? Şimdi teach talk diyoruz. Happy diyoruz. Aslında sen bunları şu an yapmana gerek yok. Stock diyelim. Aa, şey mi yapsak? Hamster mi yapsak? Sincap mı yapsak yoksa rat mi? Tabii ki de sincap. Sincaplar harika bir şey. Çünkü sincap. Sincaplar harikadır.
Gorp. Papa Steve Nosh Nar.
Hii, aa, bu ne?
Ushka.
Sen harika bir şeysin.
Tapina.
Şimdi bu ne? Bu büyük ihtimalle kaplumbağaydı. Stock. Evet. Ee, East. <laughs> Tabii ki de bunu al. Doğu bir de batı olan var. Ben hangisini seçtim hatırlamıyorum. Evet, şurada dana gibi bir tane kaplumbağamız da var artık. Çok şirin gözüküyor buradan. E, şurayı yapalım. Burası neresiydi? Bu yılan mı? Ha yok, bu kar şeymiş. Kertenkele şeymiş. Enol lizard, keko, iguana. Iguana tabii ki de.
Çok korkunç. Ay şuna bak. Ben tabi bunları ne zamandan beri hiç bakmıyorum. Bu ne? Bu yılan. Evet. Mini piton snake. Aha piton. Mini piton. Ay piton besliyor şu an evde. Tövbe estağfurullah tövbe. Şey yaz fest yaz festivali gelmiş. Evet. Aa, buraya koymayı unuttuk. Stock diyelim. Small bird buraya koyabiliriz. Small bird koyalım. Hangisinden koyalım? Parakeet var. Pigeon var. Pigeon güvercin demek miydi? Öyle bir şey demek ihtimal. Goldfinch diye okunuyor büyük ihtimal. Bundan koyalım. Bayağı güzel gözüktü gözüme. Ay çok küçükmüş bunlar. Adı zaten azıcık küçük. Neyse. Ee, ne yapıyoruz bu bölümde? Artık şunların yemeklerini ver. Mesela <laughs> yemek koy şuna. Buna da yemek koy. Değil mi? Yemek koymadan olmaz. Buna da koy. Hepsine koy. Bir oyun takılmasa çok mükemmel olacak ama. Tamam. Şunun hala ne işe yaradığını bilmiyoruz. Her zamanki gibi. Bunlar büyük ihtimalle karıncalar böyle yerlere şey açacak. Tüneller. Başka bir açıklaması yok yani. Ay atcığımız kötü olmuş. Bu ne? Restless. Egzersiz yapmak istiyormuş. Gel sen o zaman burada koş yani, ne bileyim evimizde ama parkur var bu kadar. Olmaz ki. Emma ne yapıyor? Ee, anam kırdım bir yere ama neyse. Emma ne yapıyor? Emma bir şey yapmıyor. Harika. Şey yapalım. Aa, bizim kedilerimiz köpeklerimiz de vardı. Unuttum tabii ben onları. Merhaba kedicim. Sen bununla oynasan ne olur? Mesela Play'de. Roxy. Ay Roxy ne kadar güzel bir isim ya. Ve çok şirin bir köpeğimiz varmış bizim.
Going to give just minute.
Chase diyelim mesela buna. Ariel. Ariel hala uyuyor. Ayakta uyuyor hem de. Maşallah. Korkunç bir şey yani aslında. Korkunç değil de bir garip yani. Ayakta uyumak. Garip yani. Sen go here diyeceksin. Ondan sonra sen de uyanacaksın canım artık. Buraya geleceksin. Ondan sonra Emma sana bakım yapacak. Evet. Doğru bildiniz. Mesela ne yapıyoruz? Care diyoruz. Brush diyoruz. Ve ondan sonra onun şeylerini törpülüyoruz. Şunun adı ne? Toynak. Toynaklarını törpülüyoruz. Törpü. Onun toynaklarına pedikür yapıyoruz.
Sharp. Mana.
Evet. Ay çok tatlı ya. Ama iki tanesini yaptın. O da ayrı bir mesele ama.
Mom's got
Affection feed treat diyelim mesela. Ona havuç ver.
Raga.
Ay. Hug de. Buradan harika bir... Ya işte bu ya. Ya hayvanlar gerçekten harika bir şeyler ya. Şuradaki güzelliğe bakar mısınız? Çok iyi, gerçekten çok iyi. Evet. Biraz şu mikrofonu uzaklaştırayım böyle. Sanki çok nefes sesim geliyormuş gibi geliyor. Aferin. Tebrikler yani. Şu an böyle or- bahçenin ortasına işedim. Tebrikler. Tebrik, tebrik, tebrik. Brandon. Brandon valla takılıyor kendi kafasına göre. Sen şurada gel bir çişini yap. Ondan sonra biz ne yapalım biliyor musunuz? Emma Emma ile biz şey yapalım. Gidip e, kitap store'una gidelim. Kitap store'u. Nerede o mesela? Heh. Bookstore, Shop for Books diyelim. Ve ondan sonra gidip şey alalım. Hmm. At sürme kitabı. At sürme kitabı alacağız arkadaşlar. Hemen şuradan bulalım. Skills. Riding tabii ki. Tabii ki riding. Social networking skill de mi varmış? Street art da varmış. Hepsi varmış ama. Aa, riding ama bu iki. Ben ilk başta birinci olanı istiyorum. Evet, riding bu. Ondan sonra ikincisini de alalım. Hiç sorun olmaz. Bunu da alalım. Üçüncüsü var mı? Vardır. Alchemy kitabı. Harika. Evet, bulamıyoruz. Heh, bulduk. Evet, bin üç yüz smile'ın gömdük, çıkalım. Ee, tamam. Eve gidelim ve bu kitapları okuyalım. Birazcık da acıkmışız. <laughs> Bir şeye güldüm. In the park.
Şarkım içimden bir şarkı söylüyordum. Ama pek içimden olmadı ama neyse. Ee, şuradan gel bir duşunu al. Ondan sonra tuvaletini yap ve şu kitapları oku. Ariel Murphy, Ariel'ciğim. Şimdi bak sen onu hiç şey yapma. Gel şurada sen Train for Racing yap. Anam at topu gibi maş. Learn Riding Skill, evet. Visit the Horse Ranch. Tam bu da olur. Ay bak bak nasıl koşuyor ya. İşte. At gerçekten çok asil bir hayvan. Da orada yani nasıl dönüyor? Çok garip. Ay susadı ya, yazık. Susadı susadı kuzu susadı. Şimdi Roxy ne yapıyormuş? Ay Roxy kendinden büyük çukurlar kazıyor. Ve birazcık acıkmış. O zaman ne yapıyoruz? Onu şuradan yemek ediyoruz. Evet. Ve arkadaşlar artık bölümler yirmi dakika oluyor. yirmi dakika olduğu zaman ne yapıyoruz? Videoyu bitiriyoruz. Ee, evet. Bu kitapları okusan oku oku oku. Ondan sonra tekrardan Ariel bir. Şimdi bu bizim serideki amacımız neydi? Ee, ben yorumlar doğrultusunda birazcık hareket ettiğim için ee, Ariel ve Emma'yı harika bir ikili yapacağız. Ariel'in koşma skill'i felaket derecede yüksek olacak. Emma'nın da o at sürme yeteneği çok yüksek olacak. Ve beraber yarışlara katılıp yarışları kazanacağız. <laughs> Evet, doğru bildiniz. Doğru bildiniz. Tekrardan koşalım. Bakın mesela Enter the Beginner Racing Competition. Sniff Emma. Ee, yanlışını yanlış tıklamam olsun. Mesela Enter the Beginner Racing Competition. Mesela işte diyor ki milyar defa okudum ama yarışlara katıl diyor işte. Gel şuradan tuz yalım. Emma'cığım. Kusura bakmayın arkadaşlar ama ben bunu kullanmak zorundayım. Sonsuza kadar bunu okumak zorundasın. Ay yılan ne yapıyor? Yılanlar birazcık gerçekten ürkütücü hayvan. Bir de şu an evde piton besliyoruz. Dile bakın. Bize bakıyor. Bir piton. Ya bu kaçarsa ne olacak? İşte asıl korkuş o zaman. <laughs> Merhaba Ariel'cim. Sen yemek mi yiyorsun? Tamam. Gel birazcık daha koş.
Koşma skillini arttırmak istiyormuş. Tabii ki de arttıracaksın. Da ama yani ahıra girmene gerek yoktu koşarken. Değil mi yani? Baksana nerelere gidiyor. Şaşırdı kendini. Emmacığım sen o kitapları oku. Ondan sonra ben sizi harika bir ikili yapacağım arkadaşlar. Hiç üzülmeyin siz. Tamam, bence yoruldun sen de. Yeter artık. Gel şurada bir dinlen artık. Dinlen artık. Gel şurada bir dinlen artık. Ne kadar güzel kafiyeli oldu. Brandon'la hiç ilgilenemiyoruz ama Brandon da bizim böyle küçük ponçik hayvanlarımızla ilgilensin. Mesela ne yapalım seni? Bir şey yapalım. Fırçalayalım. Evet. Kedilere banyo yaptırsak ne olur? Bence hiçbir şey olmaz. Şey yapalım. Bizim küvetimiz var mı? Var. O zaman kedi köpeğimizi yıkayalım. Bat pet. Zaten kediyi yıkamak dünyanın en saçma şey, yani mantıksız görünen şeyi aslında. Bu ne ya? Niye bu kadar ponçik gözüküyor? Bir dakika, tabii ki de ben bunun fotoğrafını çekeceğim. Bu ne? Smooch a health pet. Play tug of war. Roxy. Roxy dünyanın en şirin köpeği değil mi? Ve yağmur yağıyor. Ama atlarımız dışarıda olmasın. Atlarımız dışarıda ıslanır. Dolayısıyla hemen şuradan şunu kapamak istiyorum. Celsius olsun ve rain kapalı olsun. Evet. Hı. Evet, tebrikler. Yani bunu yaptığın için sağ ol Roxy'cim. Ben bunların isimlerini ezberledim ama ilk defa yani ben hiç isim ezberleyemeyen ben isim ezberledim. Tebrikler. Tebrikler Berke Özkeleş. Ve gel sen şurada harika bir tuvaletini yap ve ondan sonra şunun animasyonunu gelelim. Bu harika bir şey. Ee, ne biliyor musunuz? Kedi kakasını yaptıktan sonra onu yok ediyor. Bakın şimdi. Bakın yakıyor.
Çok iyi bence. Dünyanın en mantıklı icadı. Şuradan gel sen yat. Bu bölümde hiçbir şey yapamadık. Harika. Harika. Ben şey yapacağım o zaman arkadaşlar. Ee, bir sonraki bölümde böyle herkesin skillini arttırdıktan sonra devam edeceğiz biz. Ee, o zaman ben o zaman bu bölümden bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki Sims üç Pets oynuyoruz bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.